Hoş geldiniz. Dün Antalya'daki diplomasi forumunda konuşan Tayyip Erdoğan, uluslararası ilişkiler filozofu Henry Kissinger edalarında büyük büyük laflar etti. İyi de ey Tayyip Erdoğan, devri iktidarında Türkiye diplomaside vurgunlar yemedi mi? Yıkımlar yaşanmadı mı? Mesela Suriye'de yenilmedi mi? Libya'da rezil olunmadı mı? Firavun denilen Sisi'ye diz çökülmedi mi? Katil denilen Suudi'ye yalvar yakar olunmadı mı? Şerefsiz denilen Birleşik Arap Emirliği'ne kırmızı halılar serilmedi mi? Vatandaşlarımızı Mavi Marmara gemisinde katleden İsrail'e boyun eğilmedi mi? 18 adamızı gasp eden Yunan'a susulmadı mı? Doğu Akdeniz'de petrol ve gaz arayan gemilerimiz Avrupa korkusuyla limanlara hapsedilmedi mi? Trump'ın küfürlü mektubuna susulup ettiği telefonla Papaz Brunson serbest bırakılmadı mı? Yanlış politika sonucu Suriye'de PKK-PYD devleti fiili olarak var edilmedi mi? Barzanistan Ankara desteğiyle kurulmadı mı? İdlib'de 35 askerimiz Ruslar tarafından katledilirken Kremlin'in saray kapısında beklenmedi mi? Bütün bunlar olduysa o yapay laflar ve azamet neyin nesi demezler mi adama? Keza bu Tayyip Erdoğan değil midir? Kısa süre önce Montreux'u eleştirirken bugün ona sığınan ve dünkü toplantısında ona atıflar yapan bu Tayyip Erdoğan değil midir? Türkiye'nin tapu senedi Lozan'ı Kadir Mısıroğlu gibiler gibi yorumlayan, açıklayan yine bu AKP zihniyeti değil midir? Yetişmiş hariciye kadrosuna monşerler deyip Dışişleri Bakanlığı'nı parti çöplüğüne dönüştüren, söyleyin bu zihniyette olan birinin diplomasi nutukları atması akıl alacak şey mi? Yapılan büyük yanlışlar ve birikimsizlik bir yana, ilaveten ümmetçiden milliyetçi olmaz. Milliyetçilik yani ülke yararıysa dış politikanın alfabesi amentüsü gibidir. Altını çiziyorum. Bugün ülkeyi yönetenler için Afganistan, Yemen ve Sudan misali ülkelerdeki ümmet insanı Türkiye'nin pek çok vatandaşından daha önemli, daha değerlidir. Öyle olmazsa Türk insanı sefalet merkezindeyken yardımlar onlar yerine Suriyelilere, Afganlılara ve Afrikalılara yapılmazdı.
İşte sıcak örnek doktorlardır. Suriyeli'ye 80 milyar dolar saçılırken şifa dağıtan hekimlerimiz işçi maaşıyla çalıştırılıyor ve hak arayınca da aşağılanıyorlar. Yine milyonlarca insanımız haciz kıskacındayken iktidar İdlib'deki cihatçıya her ay düzenli maaş ödeyip bedavaya on binlerce ev inşa ediyor. Özetle devlet değil ümmet penceresinden bakan bir anlayışın milli bir dış politikası olabilir mi? Bütün bunlara ilaveten Türk dış politikasının iç politik şova malzeme yapıldığı bir diğer hakikat, bir diğer garabettir. Mazrufa değil, zarfa, yani slogan ve gürültüye endeksli dış politik üslupla Türkiye'nin 20 senede geldiği yer büyük kayıplarla itibarsızlık olmuştur. Değerli dostlar, gündemde olan bir başka konu Türk Telekom'un %55'inin Varlık Fonu tarafından 1 milyar 650 milyon dolara satın alınıp tekrar kamulaştırılması. Evet, 2005'te yapılan özelleştirme büyük kayıp ve fiyaskolarla sonuçlanmış oldu. Türkiye'nin o dönemdeki en stratejik iletişim şirketini Türk bankalarının verdiği krediyle satın alan Arap Hariri ailesi uzun yıllar kar transferleri yaptıktan ve de şirketin gayrimenkullerini sattıktan sonra bankalardan aldığı kredileri geri ödemeyip Türkiye'den kaçmış ve içi boşaltılan Telekom kredi veren bankalara kalmıştı. Bankaların birkaç yıldır satamadığı Telekom enkazını kamuya, yani millete ait olan Varlık Fonu şimdi ne hikmetse 1 milyar 650 milyon dolar ödeyerek satın aldı. Soru şudur: sözleşme gereği zaten 2026 yılında devlete geçecek olan Telekom'u Varlık Fonu neden milyar dolarlar ödeyerek satın aldı ki? Bu fon zaten zorda, yani sürekli olarak dışarıdan borç arıyor, para alıyor. Şimdi bu satın almayla ne örtülüyor? Kim, niçin kurtarılmaya çalışılıyor? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Ayrıca Arap Hariri ailesi açık bir soygun yapmasına rağmen hakkında niye tek bir soruşturma açılmadı ve uluslararası tahkime gidilmedi? Hak aramak ve hakkında soruşturma açmak bir yana, Telekom'u soyduğu kanıtlı olan o Hariri kısa süre önce sarayda Tayyip Erdoğan tarafından niçin kabul edildi ve neden ağırlandı? Yoksa iddia edildiği gibi iktidar Hariri konuşur diye korkmakta mıdır? Evet, Telekom'un satışı esnasında bazı şeyler oldu da onlar açığa çıkmasın mı istenmektedir? Hariri'nin elinde kanıtlar mı vardır? Değilse tekrar tekrar soruyorum. Niçin üstüne gidilmedi ve gidilemiyor? Hariri'ye satış sonrasında Telekom'da Türk Devleti adına yönetim kurulu üyesi olan Cumhurbaşkanı Vekili Fuat Oktay tıpkı Tayyip Erdoğan gibi bütün bu olanlar bağlamında yıllar yılı tek kelime etmemesi ilginç değil mi? Tekrar tekrar altını çiziyorum. Niçin her şey gizli yürütülüyor? Ne var bu işin perde gerisinde? Bir başka tuhaflık muhalefetin bu işin üstüne gitmemesi. Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti liderlerine buradan çağrı yapıyor ve soruyorum. Suskunluk hali Babacan'ı korumak için mi yoksa? Öyle ya, Telekom'un özelleştirilmesinde onun da imzası var. Yani o da sorumludur. Değilse cevap arıyorum. Nedir bu teslimiyet? Telekom gibi açık bir faciaya susulacaksa siz neyin muhalefetisiniz? İlaveten Ali Babacan Efendi de kahramanlık taslamayı bırakıp bu rezaleti bütün boyutlarıyla açıklamak durumunda. Bunu yapmazsa Deva Partisi'ne bu millet nasıl inanacak, nasıl güvenecek? Değerli seyircilerim, gazeteci kamu yararı adına sorgulayan ve eleştirendir. Övmek için yapılan gazetecilik ise halkla ilişkiler, yani yalakalık, dal kavukluktur ki biz o tür gazetecilerden değiliz. Bu itibarla iktidarı sorguladığımız ve topa tuttuğumuz gibi muhalefete de ayna tutmak durumundayız. Gelelim Kemal Kılıçdaroğlu'nun dünkü Cumhurbaşkanı adayı muhalefet liderlerinden biri olacak açıklamasına. CHP lideri bunu ilk defa söyledi ki bu ifade önemli. Meral Akşener'in aday olmayacağı kendi beyanlarıyla ortada olduğuna ve de Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ya da Temel Karamollaoğlu gibi oyları %1'lerde, %2'lerde olanların aday olamayacağına göre kastettiği elbette kendi adaylığıdır. Keza dün ettiği Kürtlerden ve Alevilerden niye Cumhurbaşkanı olmasın sözü de anlamlı. Buradan hareketle Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediği gibi net bir görüntü söz konusudur.
Helalleşmekten barışmaya ve 28 Şubat'ı bile sorgulamaya kadar ard arda verilen malum görüntüler bu niyetin diğer enstrümanlarıdır. Dün öğle yemeğinde beraber olduğum Cumhuriyet Halk Partili önemli bir isim şöyle bir değerlendirme yaptı. Kemal Bey'in aday olmak istediği kesindir. Ancak liderlere karşı dayatma işinde olmayacak. Adaylığını bugünden belli edip anketlere girmek ve orada en çok talep edilen isim olmak istiyor. Araştırmalarda açık ara önde olur ve Erdoğan'ı farkla geçerse adaylığının hakkı olduğunu söyleyecek ve bu şekilde aday olacak. Kuşkusuz Kılıçdaroğlu'nun adaylığında kilit isim oy bağlamında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener olacak. Akşener ne der diye sorarsanız dünkü açıklamaları muğlak olmasına rağmen yapılacak anketlerden hareketle Kemal Kılıçdaroğlu'na evet diyebilir. Çünkü 2018'den kalan bir borcu da söz konusudur. Kamuoyu pek bilmez. 2018'de Kılıçdaroğlu'nun gizli Cumhurbaşkanı adayı Meral Akşener'di. Muharrem İnce'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterilmesi ise Akşener'in ben onu ilk turda geçer, ikinci turda ipi göğüslerim hesabının sonucuydu. Yani İnce iki liderin ortak kararı mutabakatıyla aday yapıldı. Ancak Muharrem İnce müthiş performansıyla bu hesabı bozdu. Yani Meral Akşener'i büyük bir farkla geçip kurulan o oyunu alt üst etti. Dolayısıyla Meral Hanım'ın Kılıçdaroğlu'na dünden kalan böyle bir borcu vardır. Bir başka boyut, FETÖ ile HDP kesimi belli etmemesine karşın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dört gözle beklemekte. Zira sadece onun seçilmesiyle önlerinin açılacağını düşünüyorlar. Keza dış dinamiklerin Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nu istediği yine The Economist'in dünkü manşet haberiyle ortadadır. Peki bütün bunlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için yeterli mi diye sorarsanız cevabım hayır olacak. 2023'teki seçimin Türkiye için kader seçimi olduğu tartışmasız olduğundan pek çok çevre kılı kırk yaracak ve de CHP lideri üzerinde anormal baskılar kuracaktır. Kılıçdaroğlu'nun aday olması halinde AKP'nin hadiseyi Alevi, Sunni ve Kürt-Türk eksenine taşıyacağı kesin olduğundan bu husus ısrarla gündemde tutulacaktır. Basit ve net anlatımla 2023 seçimleri şahsi hırslar adına kumara dönüştürülmeyecektir. Şu hususun da altını ısrarla çizmeliyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı devleti topyekün Tayyip Erdoğan etrafında kenetler ve akla hayale gelmeyecek şeyler yapılır. Oysa onun yerine makul bir isim aday yapılırsa devlet sadece Tayyip Erdoğan'ın etkileyebildiği kadar işin içinde olacak. Yani kurumsal refleks söz konusu olmaz. Benim tahminim şudur: Kemal Kılıçdaroğlu son ana kadar kendini gündemde tutacak ve son anda kafasındaki ismi aday yapacaktır ki teklif edeceği isme şahsen fedakarlık yaptığı için muhalefet de itiraz etmeyecektir. CHP lideri sanki böyle bir oyun kurmuştur. Dilerim öyledir, zira mevcut yıkım tablosunda Tayyip Erdoğan'ı seçtirecek tek şey, emin olun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olma halidir. Hep söylüyorum, Kemal Bey o makama çok layık bir insandır ve Türkiye'de en iyi cumhurbaşkanlığı yapacak biridir. Lakin Türkiye'nin sosyal siyasal realiteleri de ortadadır. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.